Merhaba arkadaşlar. Bu videom Tchibo'nun şarjlı kahve değirmeni ile ilgili. Bu şekilde bir kutuda geldi. Seramik öğütücüsü var. Muhtemelen filtre kahve için ben ikinci ayarında kullanacağım. Evet. Birçok farklı dilde <laughs> kullanma kılavuzları var. Şuraya bakın. Evet. Türkçe kullanma kılavuzu da burada arkadaşlar. Buralar önemli değil zaten. Evet. Çok aşırı büyük ve kaba değil. Kip bir ürün. Derli toplu bir ürün. Yabancılar kompakt diyor ya. Öyle. Önce şuralarını bir gösterelim. Evet, öğütülmüş kahvemiz camdan bu kavanoza dökülecek.
Arkadaşlar Type-C kabloyla şarj oluyor. Bu şekilde bir kablosu var. Buradan kahvenin öğütme ayarını yapıyoruz. Evet, şimdi şuradan tutup hazneyi açalım. Çekirdek kahveleri buradan içeri bırakıyoruz ve seramik öğütücüyü aşağıda görüyorsunuz. Seramik öğütücünün alt kısmı. Evet. Şu kısmı gösterelim. Bakalım geldiği haliyle şarjı var mı? Evet. Şimdi haznesine on beş gram çekirdek kahve koyacağım. Bakalım ne kadar sürede çekecek. Evet. Çok ses de yapmıyor arkadaşlar. Çok kibar bir şey ya. Sevdim bunu.
Evet. dört dakika diyelim arkadaşlar. Bu ilk denememdi. Evet. Öğüttüğü kahveyi ve kalınlığını göstereyim. Şuraya döküldü biraz ama. Evet. Bu şekilde ikinci ayarda filtre kahve yapacağım. Çok ince diyenler üçüncü ayarda da deneyebilirler. Müthiş kokusu da geldi her zamanki gibi. Evet, seramik değirmeni de gösterelim. Alt kısmını. Ee, şurada görüyorsunuz seramik değirmeni. Evet, kabukları var kahvenin. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yerine yerleştirelim. Evet. Tamam. Mis gibi de koktu. Şu an açıldı. Kapandı. Bu şekilde. Arkadaşlar ikinci klikte öğütme kalınlığı bu şekilde. Benim Comandante yirmi üç klikten azıcık daha ince gibi. Belki ben e, üçüncü kliği de kullanırım. Arkadaşlar birinci klikteki öğütme ayarı bu. Hemen burada da hazır Türk kahvesi var. Hazır Türk kahvesi kesinlikle çok çok daha ince. Bu Mehmet Efendi arkadaşlar. Yani e, şarjlı kahve değirmeninin en ince ayarı bu oluyor arkadaşlar. İyice yaklaştırayım. Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar, Tchibo'nun şarjlı kahve değirmenini almak isteyen, araştıran arkadaşlar için umarım az çok faydalı bir video olmuştur. Hepinize sevgiler, saygılar, hoşça kalın.